Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Biz şimdi neredeyiz biliyor musunuz? Elmalı'ya geldik. Sabah 5'te falan. Öyle uyumadan ayakta duruyoruz. Şimdi Elmalı'da gezeceğiz yani biraz. Uçarsu diye gizemli bir su varmış. Oraya gideceğiz. Size de göstereceğim. Arkadaşlar biz şimdi Elmalı'da Göbek miydi?
Gömbe.
<laughs> Gömbek diye bir köy var. Oraya geldik. Şimdi şöyle bir ev var kocaman. Burası çok zengin birinin yeriymiş. Yani konak mı diyeyim, öyle bir şey. Şimdi izin alacağız. Bizi gezdirirse size de göstereceğim. Ama izin vermezse bilmiyorum artık.
Mühendis adamlar ters tutar bak. Abi siz YouTuber'sınız yani bunları alışmam lazım. Abi hayır sanırım. Ya abi.
Sana özel bir fotoğraf
Onlar bunu buraya nasıl yaptırır?
Arkadaşlar bizim girmemize izin verdiler ama eve giremiyoruz tabii ki korona sebebiyle. Bir de bir şey varmış. İşte zenginlerin ne deniyor ona? <laughs> Zenginlerin davetleri, fotoğraf çekimleri varmış. İşte böyle sadece bahçeyi gezmeye izin verdiler. Umarım sesim geliyordur bu arada. Konağın içinden kanal geçiyor lan. Bu nasıl bir zenginlik?
Yanlış anlama da burada izleme.
Yok yok neyse.
İnanmıyorum. Of, of, of. Arkadaşlar şuraya bakar mısınız? Şuraya bakar mısınız? Of ya. Her yer fotoğraf alanı yalnız. İnanmıyorum. Böyle bir yer. Yani burası adamın şuradan başlayan, hatta diğer tarafa kadar, şuradan başlayan diğer tarafa kadar adamın komple yeri. Burası Türkiye'nin en zenginlerinden birinin yeriymiş. Yani buralı olduğu için burada bir ev yaptırmış. Kanala girmek tehlikeli ve yasakmış. Teşekkür ederiz. Bakın arkadaşlar ya. Arkadaşlar şuraya bakar mısınız? Geldiği yeri görüyor musunuz? Burayı yakınlaştırabilir miyim? Yakınlaştırdım.
İnanmıyorum ya. Of. Çok güzel. Şimdi başka nereler var acaba? Orada da güzel yerler var. Ben <laughs> hayatımda böyle bir şey görmedim arkadaşlar. Ta evin içini görmedik yani. Konağın mı diyeyim artık? Köşkün mü diyeyim? Bakar mısınız şuraya? Yani burası sadece adama ait. Aileye mi diyeyim? Ne diyeyim? Allah'ım çok amin. Çok amin Allah'ım çok amin. Yani böyle bir şey var mı? O kadar övdüm ki.
Ben bir şey söyleyeyim mi?
Söyle.
Bak cidden bu adam buralara gelmiş ama nasıl gelmiş? Adam cidden çok emek vermiş ve hani adamın evinin içinde sandal var.
Evet, Ahmet Çelik edebiyat yapıyor. Oha! Orada tek ne o? Küçük bir yat mı? Canlı yayınlardaki gibi sandal. <laughs> Baksanıza arkadaşlar, burada geziyor.
Hani
Biz de gezebilir miyiz acaba?
biz sadece gezmeye gelmişiz ya o da.
Allah Allah. Siz de görmüş oldunuz arkadaşlar.
Adam güzel ya. At mı var şimdi burada?
Keşke içeriye de alsalardı. Evlerini çok merak ediyorum gerçekten.
Atı var.
Köpek de vardır ama.
Yok yok.
Oğlum ata bak at.
Yani.
Köpek olsa söylerler. Köpek var gelecek yanına.
Arkadaşlar burası da at çiftliğiymiş. Sadece adamın kendine ait bir at çiftliği. Bize bindirmezler ama pandemi sebebiyle.
Şurada bir video çek.
Bakar mısınız ya? Aşırı güzel. Çekelim be. Manzarayı göstereceğim.
Aha.
Ananı satayım, kurbağa var.
Ay o ne?
Kurbağa.
Kurbağa kurbağa.
Hani nerede?
Korkma, gitti gitti.
Şuna binmek istiyorum. Onun içinde fotoğraf çekilmek istiyorum. Ay bakar mısınız? Bu ne suyu oluyor aşkım? Ne kanaldan gelen mi?
Ana. Hı hı.
Umarım düşmem. Ay bismillah. Gidiyor. Yoksa benim gittiğim bakalım. Bay bay. Bu da sandalın içindeki, ne diyebilirim ki buna? <laughs> Buna ne diyebilirim ki arkadaşlar? Adamlar düşünmüş, yapmış. Çok iyi ya. Çok çok iyi. Bayağı iyi. Yani. Burası da böyle yürüyüş yolu mu? Öyle bir şey arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bu şekilde. Hayal kırıklığındayız. Niye girdik ki biz buraya? Şimdi canımız çok çekiyor ama hayalimizde bile göremeyiz herhalde. Çok güzel. Aşırı güzel. Burada insan sıkılmaz. Gerçekten sıkılmaz. Aşkım.
Bir gün bizim de evimiz olur muydu ya?
Ben de onu diyecektim. Bir gün bizim de böyle evimiz olur mu acaba?
Hayırdır ya, Antalya Konuksever Mahallesi'ne yine.
İstersen açık ev adresini de ver.
Olur. Olur. Evet. Bulun bizi.
Güzel. Oy oy. Bitmiyordu ev arkadaşlar. Gez gez bitmiyordu. Burada ne atlıyor? Yemek.
Eski.
Yemek. <laughs> Sesi duyuyor musunuz? Ah, çok yokuş burası. Aşırı yokuş. Bakar mısınız? Durun, gösterebilecek miyim? Abi bu ne ya? Oy. Oy. Ay çok hızlı akıyor.
Kendi mi yaptırmış burayı? Atlasam ölür müyüm?
Herhalde. Buraya da bir şey yapma peşinde ama galiba parası bitmiş olabilir. Yoksa yapardı diye düşünüyorum. Ha, yaptırıyor zaten. Bakın işçiler falan var. Şuradan geçiyor. Göstermeyeyim, rahatsız olabilirler. Oo.
Fotoğraf çekinebilir.
Ama ıslanırız. Arif gidiyor.
Arif gel.
Aa, su geliyor. Bu ne böyle ya? Dur biraz. Aa, ıslanıyorum.
Bunu atın fotoğrafı.
Gel ya gel. Allah. Ay ölürüm ben burada.
Güzel.
Şimdi çıkıyoruz arkadaşlar. Yani gez gez bitiremedik.
Bitmiyor.
Ama yapacak bir şey yok. Bakın şurada da zengin organizasyonu var galiba. Neyse çıkıyoruz.
Özel bir gün galiba bugün. O yüzden.
Bir de burada çekinelim de şey olmasın arkadaşlar. <laughs> Konuşamadım. Biz çıktık arkadaşlar şimdi oradan. Ay Allah'ım nasip et lütfen. Çok güzeldi. Aşırı güzeldi. Beğendiniz mi siz Arif?
Efsane.
Yani gayet güzel ama insanlar kolay bir yere gelmemiş ve o kadar zenginlikli bizi çok gezdiremediği için pandemiden adam mahcup oldu yani.
Mahcup oldu.
Biz de çok minnettar kaldık.
Yani adam eğer videomuzu izlerse ki sanmıyorum izleyeceğini ama hani bir yerde denk gelirse falan. Yani çok teşekkür ederiz. Buradan da teşekkür edelim. Zaten yüzüne de teşekkür ettik ama pandemi dolayısıyla pek bizi şey yapamadı. Neyse artık.
Gezdiğimiz yer çeyreğiydi yani.
Yani gezdiğimiz yer çeyreğiydi arkadaşlar. Nasip kısmet başka zamanı sanmıyorum geleceğimizi ama işte yolumuz düşerse belki. Öyle. Şimdi sıradaki durağımız neresiydi? Göbek.
Göbek değil, Gömbe.
Gömbe.
Of, hep unutuyorum. Gömbe'ye gideceğiz şimdi arkadaşlar. Zaten Gömbe'deyiz. Gömbe Uçarsu.
Aynen.
Uçarsu varmış bir tane. Onun da hikayesini size orada anlatırım. Oraya gideceğiz. O şekilde. Görüşürüz. Ay arkadaşlar bir şey diyeceğim.
Efendim.
Biz yanlışlıkla Kaş'a geldik.
Ha?
<laughs> Yanlışlıkla Kaş'a geldik biz.
Burada da uçar su varmış. Oraya gideceğiz.
Evet.
Gizemli bir uçar su yani. Bayağı da güzel. Bakacağız.
Yani oraya gidip bakacağız da yanlışlıkla Kaş'a geldik biz. Kaş'taymış burası. Bilseydik gelmezdik. Çok uzak.
Biliydim böyle olacağını.
Neyse yapacak bir şey yok. Size de göstereceğiz zaten.
Yer daha güçlü.
Ne?
Tansiyonlar daha iyi eskisi gibi.
Şey gördüğümüz Mercedes.
Arkadaşlar biz geldik. Arabayı bıraktık. Bakın nerelerdeyiz. <laughs> Rakım belki 3000 falan. Öyle söyleyeyim. Yürüyoruz şimdi, arabayı park ettik. Burası Yeşilgöl'müş. İleride gösteririm birazdan. Oh, çok yoruldum. Umarım karanlık çökmeden gidebiliriz. Yoksa burada bizi yerler diye düşünüyorum.
İnsanlar zevkine sürüyor yani.
Ay ay.
Hayatını öldürüyor. Öldürüyor ölüsünü bile.
Yeşilgöl burasıymış. Buranın esprisi 3000 rakım mı?
Ve hiçbir kaynak olmadan dağın ortasında bir göl var. Hiçbir kaynağı yok bak.
Aynen. Buranın esprisi buymuş.
Suyun hiçbir gelir kaynağı yok.
Yakınlaşacağım, çok ileriye gitmeyeceğim. Niye? Çünkü uçar suya gideceğiz. Akşam hava kararıyor. Bu şekilde arkadaşlar. Umarım bizi yemezler.
Fotoğraf çekiniyor ki.
Olabilir. Oy.
3000 rakım çıktık Elif. Yani ne bileyim yoruldum artık.
Arkadaşlar biz hala yürüyoruz. Hatta ben terlik falan giydim yani. Çok yukarıdayız. Buradan yuvarlansak ölümüz bile bulunmaz. Ama değer diye gidiyoruz işte.
O zaman öl.
Saçmalama.
Dağların dumanı hiç vermez.
Ama harbiden çok yorulduk yani. Belki bir 15 dakikadır konuşamıyorum, yürüyoruz. Ay şuranın yüksekliğine bakın.
Buradan ötesine koymamışlar ya. He?
Çok fena. Çok fena. Arkadaşlar burası da dilek ağacıymış. İnsanlar dilek diliyormuş. Burada asıyormuş. Bakar mısınız? Çok yüksek. Arkadaşlar. Ne oldu? Çok mu soğuk? Umarım düşmem buradan.
Abi bir şey kaynağı nereye?
Gel gel. İşte abi gizemi de o ya. Esprisi de o ya. Baksana şuradan çıkıyor işte, taşın altından bir yerden su geliyor bak.
Şuradan bir yerden su geliyormuş. Arkadaşlar anısını da burada anlatalım. Arif sen anlat hatta.
Bunun anısı Aptal Musa zamanında galiba İslam'ı tebliğ etmek için Fethiye'ye gidiyor. Fethiye'de hiç hoş karşılamıyorlar. Hiç misafirperver davranmıyorlar. Ekmek su bile vermiyorlar. Ve bu noktada tam çok susadığı rivayet ediliyor. Burada da diyor ki yani Meryem Anamızın olayı gibi bir olay galiba. Tam olarak ben de bilmiyorum. Ve buradan bir şekilde su çıkıyor.
Şimdi
Ve bu su Gömbe'de yine bu Aptal Musa'yı Gömbe taraflarında çok iyi karşılıyorlar. Çok misafirperver davranıyorlar. Çok işte yardım ediyorlar. Karnını doyuruyorlar. O yüzden bu su yani bereketli olacağı zaman, işe yarayacağı zaman yazın Gömbe'ye akıyor. Kışın da böyle aşağı Gömbe'ye gidiyor.
yani şuradan şöyle akıyor.
Bu su tabi o zamanlar tarlaların falan sulanmasında, içme şeyinde su içilebilir bir de. Onu da belirtelim. Temiz su, içilebilir su. Yani işte yazın Gömbe'ye, kışın da yön değiştiriyor. Fethiye'ye akıyor. Kurak olduğu için Fethiye tarafına akıyor.
Bir şey söyleyeceğim. Şuradan mı Fethiye'ye gidiyor yani?
Yok abla burada sen.
<laughs> Durmuş.
<laughs> Şu tersten gidiyor bak, tersten.
<laughs>
Ha tersten o tarafa
Karşıdan.
Ha,
gidiyor.
Bak istersen yukarıyı çek göster, bir tane bile kaynak yok yani sihirli geçen.
aynen.
Şu suyu şimdi size anlatacağım arkadaşlar. Şuradan alıyorum. Bayağı soğuk. Şimdi ben bunu size nasıl tarif edebilirim biliyor musunuz?
Buzdolabından yeni bir çıkmış su gibi düşün yani.
Ya buzdolabından buz çıkar.
Donma noktasında.
Ya buzdolabındaki buz gibi. O derecede bir soğuk arkadaşlar. Arkadaşlar size tekrar göstereyim şuradan. Bu bayağı soğuk. Yani buzdolabındaki buzlu buz gibi düşünün. O derece. Hatta ondan daha soğuk olabilir. Ellerim şu an titredi. Bu şekilde şurayı da gösterelim.
Evet.
Çok
Hiçbir gelir kaynağı yok ileriden bakın arkadaşlar. Hiçbir şekilde akmıyor.
yani şuradan gösterirsem eğer nasıl?
Sadece şu taşın altından akıyor.
Allah'ım lütfen düşmeyin. Gelsene, ver o telefonu bana, ben göstereyim. Arkadaşlar bakın buradan akıyor su. Şu iki taraftan. Bu şekilde nereden geliyor yani bu?
Öyle tarihi eserler için
Şu şekilde yakınlaştırarak gösterdim. Bu şekilde akıyor. Sırf burayı görebilmek için kaç saat yol kat ettik biliyor musunuz? Değer mi derseniz pek sanmıyorum. Yani gelir miyim bir daha? Hayır. Gelmenizi önerir miyim? Hayır. Çünkü çok uzak ve hani böyle yarım saat kadar yürüme mesafesi var dağlık alanda. Patikalardan yürüyorsunuz. Şimdi yukarıya çıkıp yukarıdan göstereceğim bir de. Şunu almayı unutmayayım. Şu şekilde. Ellerim şu anda üşüyor arkadaşlar. Aşırı üşüyor yani. Böyle. Buranın aşağısını da görebilseydik keşke, böyle ayrılan yeri. Görebilir miyiz?
Görürüz az sonra.
Az sonra görülmüş.
Dönek.
Yok ya, ilerisi bomboş. Sadece bu taşın altından çıkıyor. Ha?
Değil mi?
Şu ilerisi bomboş.
Arkadaşlar biz yarım saati geçiktir yürüyoruz. Yani oradan geri dönüyoruz arabanın olduğu yere kadar. Yani yarım saat oldu rahat. Hala yürüyoruz. Arabayı hala göremiyoruz. Ama gerçekten yani burnum, ellerim, kollarım, her yerim buz tuttu. Çok soğuk. Yani aşırı soğuk burası. <laughs> Yani rüzgarı belki sesini duyabiliyorsunuzdur. Ama insan yorulmuyor. Aa, arabaya vardık. Şey yapmayacağız zannediyordum da arabaya vardık. Ama çok soğuk. Gerçekten. Gelmeyin arkadaşlar. Tehlikeli. Üstelik de ayakkabılar, beyaz ayakkabılar. Yeni almıştım bunlar. Onlar çamur oldu.
Merhabalar arkadaşlar. Bir baktım ki ben bu vlogu kapatmayı unutmuşum. Biz oradan çıktık, Uçarsu'dan çıktık gittik. Zaten arabayla size yolları çektim. Onları bir önceki klipte gördünüz. Daha sonra Ahmet'in teyzesigile gittik. Orada direkt eve gitmemiz lazımdı. Çünkü eve yetişmemiz lazımdı. 1,5 saatlik bir yol vardı. Geldik teyzesigile. Ondan sonra biraz yemek falan bir şeyler yedik. Sohbet falan. Saat 10 gibi. 10.15'ti yola çıktığımızda, 10.15 gibi yola çıktık. Şu an saat 23.43. Antalya'dayız. Eve gidiyorum şu an. Ahmet beni eve bırakıyor. Yani bu şekilde arkadaşlar, bu vlogu böyle kapatıyorum. Bu şekilde olacak yani bu vlog. Çünkü böyle gezi vlogu gibi bir şey oldu aslında. Bir gün ne yapıyorum gibi bir şey oldu. Değil mi aşkım?
Evet, kusura bakmayın, özür diliyorum. Esnedim. Öpüyorum.
Hepinizi çok öpüyoruz. Çok seviyoruz arkadaşlar. Videoyu kapatmadan önce benim kanalıma abone olmayı, takip etmeyi, bol yorum yapmayı, Instagram'dan takip etmeyi, ortak hesabımız falan hepsini aşağıya yazacağım zaten açıklamaya. Ama mutlaka ama mutlaka beni takip etmeyi unutmayın lütfen. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Çok çok öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.